Mahmut Övür. Kılıçdaroğlu geri dönsün mü? CHP Genel Başkanı Özgür Özel dahil hangi CHP'liye sorarsanız sorun, DEM Parti ile İstanbul'da bir ittifak yapılmadığını söyler. Oysa aynı soruya DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan çok daha net bir cevap veriyor. Uzlaşının sağlandığı bazı yerler var. Mesela Mersin, Akdeniz, İstanbul Esenyurt, Adana ve İstanbul'un bazı ilçelerinde ise görüşmeler sürüyor. Şu tabloda herkesin gözünün önünde gerçekleşti. CHP'nin İstanbul Esenyurt Belediye Başkan adayı sağlık gerekçesiyle geri çekildi, yerine DEM'e yakınlığıyla bilinen Ahmet Özer aday yapıldı. CHP'liler perdelemeye çalışsa da toplum olan bitenleri görüyor ve notunu veriyor. CHP DEM aşkına nasıl bakılıyor? Bu sorunun cevabını Optimar Araştırma'nın Şubat'ta yaptığı Türkiye'nin Nabzı anketi veriyor. 17-21 Şubat 2024 tarihleri arasında 26 ilde 2000 kişiyle yapılan ankette sorulan CHP'nin DEM Parti ile yürüttüğü adı kent uzlaşısı olan siyasi işbirliği sizce yeni bir ittifak mı sorusuna toplumun %58.6'sı evet cevabını veriyor. Hayır diyenlerin oranı ise %41.4. Bu konuda CHP ile DEM seçmenleri arasındaki fark da ilginç. CHP'lilerin %48.4'ü, DEM Partililerin ise %75'i bunun bir ittifak olduğunu söylüyor. İttifakı doğru bulanların oranı da sadece %23.4. Yanlış bulanların oranı ise %76.6. Başarı oranı da bir hayli düşük, %27. Başarısız olacağını düşünenlerin oranı ise %73. CHP'de 1 Nisancılar korkusu. Buraya bir nokta koyup son günlerin en çok merak edilen siyasi tartışmasına geçelim. CHP'de yaşanan iç kavga sonrası başlayan istifalar, ardından gelen Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerin aday yapılmaması ve tasfiye edilmeleri gözleri eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na çevirdi. Bu arada mevcut yönetimin 31 Mart'ta ağır yenilgi alacağı ve Kılıçdaroğlu'nun 1 Nisan'da geri döneceği konuşulunca Özel devreye girmek zorunda kalıyor ve 1 Nisancılara meydan okuyan bir çıkış yapıyordu. 1 Nisan'ı bekleyenler çok bekler, avucunu yalarlar. Özel isim vermedi ama Kılıçdaroğlu'nu kastettiği çok açıktı. Zaten bir süredir siyaset kulislerinde Kılıçdaroğlu'nun geri dönüp dönmeyeceği konuşuluyordu. Döner mi dönmez mi bilemem ama araştırmada çıkan sonuçlar şöyle. Dönmesi gerekir diyenler %27, dönmemeli diyenlerse %73. CHP içinde Kılıçdaroğlu dönsün diyenlerin oranı da ortalamayla aynı, %27.1. Ancak Kılıçdaroğlu'nun dönmesini çok isteyenler de var. DEM Parti %52, TİP %40. En az isteyense %9.4 ile İYİ Parti. Şu soruda evet diyenlere sorulmuş. Kılıçdaroğlu aktif siyasete nasıl dönmeli? CHP Genel Başkanı olarak %49, Özgür Özel'i destekleyerek %21.5, yeni bir parti kurarak %19.5.
Partiler üstü ve diğer diyenlerin oranı ise %10. Peki halk CHP Genel Başkanı Özel'in çok konuşulan yapay zeka ile aday belirleme yöntemini demokratik ve güvenilir bulmuş mu? Bulanların oranı %17.6, bulmayanlar %82.4. Tahminlerin aksine seçim kampanyalarını izleyenlerin oranı da %50'nin üstünde. En beğenilen kampanya ise %41.4 ile AK Parti'nin. Araştırmanın en ilginç sonucu da bugün bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz sorusuyla ortaya çıkıyor. Bu sonuçlar yerelde iki partinin öne çıktığını gösteriyor. AK Parti %36.8, CHP %25.2, MHP %8.4, İYİ Parti %5.9, DEM Parti %5.2, YRP %4.7, Memleket Partisi %3.2, Zafer Partisi %2.8, TİP %4, BBP %1.5, diğer %2.4. Önümüzdeki yerel seçimlere katılım oranı da çok merak ediliyor. Beklenti düşük olsa da Optimar'a göre katılım oranı %84.6 olacak. Mahmut Övür, Sabah. Özgür Bayram Soylu. Merkezden gelen soğuk hava dalgası. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu politika faizindeki 8 aylık zirve yürüyüşüne %45'te durarak kısa bir mola verdi. Balkanlardan beklenen soğuk hava dalgası yurda giriş yapmayınca kurul kararının satır aralarında Şahin kararlılığı ve özellikle vatandaşa doğru bir soğuk hava dalgası arayışının bazı çevrelerce yayılma çabasına şahitlik ediyoruz. Ocak ayı enflasyon oranını beklentiler ışığında karşılayan kurul, son 8 ayda Türk lirası mevduata prestij kazandırma çabalarını sürdürüyor. Bir yandan bankalara mevduat faizini indirmeme mesajı veren merkez, bir yandan tasarruf sahiplerini cazip getirili değerli Türk lirasına ikna etmeye çalışıyor. Ayrıca bireysel tasarrufları sisteme kazandırmaya çalışan merkez, kur ataklarının da ortaya çıkardığı maliyet kaynağını istikrara kavuşturmaya çalışıyor. Merkez Bankası'nın Mayıs ayına kadar bekle gör evresine geçtiği, arzu edilen enflasyon patikasına girilmediği sürece faiz kozunu halen daha masada tuttuğunu kurul metninden ve son 8 aylık kararlılıktan net anlayabiliyoruz. Burada Merkez Bankası ya da ekonomi yönetiminin aldığı ve alacağı kararların tüm yurdu etkisi altına alma biçimi önem taşıyor. Soğuk hava dalgası yerini sıcaklıklara mı yoksa fırtına ve kasırgaya mı bırakacak? Hangi senaryonun gerçekleşeceğini öngörebilmek için seçim rüzgarlarının son bulması önem taşıyor. Merkez Bankası'nın kredi kartına yönelik düzenleme sinyali ve kurul metninde yer alan talepteki dengelenmeye rağmen güçlü tüketim ve altın ithalatı vurgusu dikkatleri bu ikiliye çevirmiş durumda.
Kredi kartına yönelik sert tedbirler söylentisi tüketici tarafında panik tüketimlerini de beraberinde getiriyor. İlgili düzenlemenin şok bir uygulama yerine kademeli ya da öngörülebilir yapılması vatandaş üzerindeki paniği ortadan kaldıracaktır. Aksi takdirde OECD rakamlarına göre 15 yaş üzeri günlük dumanı tüten tiryakilerin oranı %28'i aşabilir. Bugün istihdamdaki istikrarın kaynağı konumundaki tüketim harcamasına üvey evlat muamelesi yapmadan süreci yönetmek daha dengeli bir davranışsal kalıbı ortaya koyacaktır. Yıllık ortalama kişi başına ekmek tüketimi yaklaşık 200 kilogram olan bir topluma ekmek tüketme, israf da dahil, alışkanlığı kazandıramadığımız bir ortamda 8 ayda kredi kartını dengeli kullanma alışkanlığı kazandırma misyonu biraz iyimser. Hızı kesilse de büyüyen kredi kartı harcama hacmi ve kredi faizlerindeki artışa rağmen büyüyen tüketici kredisi hacmi, talebi artıran, tüketimi hızlandıran grubun hangi gelir grubu olduğuna dikkat kesilmeyi zorunlu kılıyor. İkinci dalga, yastık altı altın. Vatandaş bankaların sarraflarla aynı işlemi tesis ettiklerine tam olarak inanmış değil. Taraflar arasında bir güven açığı olduğu ortada. Üstelik her kuşağın sisteme farklı duygular ve motivasyonla yaklaştığı da bir gerçek. Sürekli yastık altı altın birikiminin kamuoyunca hedefe konulması, bir takım spekülasyonları beraberinde getirmesi, vatandaşın finansal sisteme olan inancını yitirmesine ve güven kaybının oluşmasına sebep oluyor. Ayrıca vatandaşın altın birikimini finansal sisteme dahil etmesi karşısında getiri vadeden altına dayalı enstrümanlarla vatandaşın kapısının çalınması gerekiyor. Vatandaşın her gün başını yastığa koyduğunda yaşadığı altın huzuru finansal sistemde de bulması gerekiyor. Yoksa kimse çeyiz sandıklarında, vitrinlerde altın saklama fantazisine sahip olduğu için külçe altın biriktirmiyor. Yeniden Refah'ın bile İstanbul'da iki ilçe talep ettiği bir atmosferde tasarruf sahibini yasak yaptırım tehdidiyle finansal sisteme beklemek, yeniden Refah'ın ittifaka dahil olmasını beklemekle eşdeğer. Yeniden Refah'ı kimse beklemiyor olabilir ama finansal sistem altınları bekliyor. İşin özü, tasarruf sahibi bankalarla kurulacak ittifakın MHP'si olmak istiyor. Dolar seçim üstü köpürür mü? Son haftalarda döviz rezervlerinde bir miktar gerileme ve dövize artan ilgi spekülasyonları beraberinde getiriyor. Özellikle Mayıs 2023 seçimlerinden sonra kurdaki yukarı yönlü ivmelenme benzer beklentilerin önünü açmış durumda.
Bir yanda merkezin değerli TL çabaları ve enflasyonla mücadelede sıkılaştırma vurgusu, bir yanda kurdaki yukarı yönlü ivmelenme yaşanacağının belirli çevrelerce gündemde tutulması, seçim sonrası kredi kartı sınırlamaları, bir süre daha faiz artış baskısı, vergilerin hissedilir bir şekilde artırılacağı söylentileri ve daha fazlası. Spekülasyon ve söylenti üzerinde politik iktisat kümesine kamp kuran çevreler, piyasanın bilerek ya da bilmeyerek dengesini bozmaya çalışıyor. Merkez Bankası'nın kurumsal kararlılığının yanı sıra spekülasyonları önleyici öngörülebilir ve şeffaf uygulamalar, soğuk hava dalgasının etkisini azaltma potansiyeli taşıyor. Bizde merkezden gelen soğuk hava dalgası evi terk edenleri geri dönmeye zorluyor. Özgür Bayram Soylu, Yeni Şafak.